Merhaba sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Kanalıma hoş geldiniz. yirmi beş otuz bir Ocak haftasında ne gibi enerjilere bürünecek olabilirsiniz? Nasıl mesajlar almalısınız? Nelere dikkat etmelisiniz? Size gelecek olan tavsiyeler neler? Bunlara bakmak için karşınızdayım. Bütünün en yüce iyiliğine olmasını ve en yüce hayrına olmasını niyet ederek açılıma başlamak istiyorum. Bakalım sevgili balıkları ve yükselen balıkları bu hafta neler bekliyor? Evet. Sözleşme. Yeni bir işe imza atacak olabilirsiniz. Bir kontrat var burada. Evlilik olabilir. Evlilik için imzalar atılacak olabilir. Yeni bir ev alacak olabilirsiniz. Yeni bir araba al-, alacak olabilirsiniz. Burada bir de dengelendiğiniz, yani, e, hayatın dengesinin sizin için artık sağlandığı bir durum. Adaletsizliğe uğradıysanız adaletin de sizden yana olabileceği enerjiler var. Burada tamamen böyle bir vicdana gelme durumları da söz konusu olabilir. Dediğim gibi kariyer hayatınızda yeni bir işe imza atacak olabilirsiniz. Yeni başlangıçlar olabilecek olabilir. Bu enerjilere sahipsiniz sevgili balıklar ve yükselen balıklar ve bir adaletsizlik yaşandıysa bu tamamen sizden yana, sizin, e, lehinize sonuçlanabilecek bir, e, enerji var burada bu hafta sizler için. Evet, bakalım başka nasıl enerjiler gelecek sevgili balıklar ve yükselen balıklar için. Bütünün en yüce iyiliğinin olmasını niyet ediyorum. Kupa yedilisi. Ups. Kupa kralı ve para beşlisi. Şimdi öncelikle kafanızın çok karışık olabileceği bir hafta. Bu karışıklık birazcık duygusal olmanızdan kaynaklanıyor olabilir. Birazcık mantık çalıştırmanız gereken bir hafta. Çok duygusalsınız. Hayatın akışınıza kendinizi bir bırakın. Siz planlar yaparken hayat da sizin için planlar yapıyor. Bunun farkında olun. Bu yüzden de üzüntüye kapılmayın. Umut her zaman var. Yani burada bir parasal anlamda bir sıkıntılı durum söz konusu ol-, olacak olabilir. Hayatınızda bu hafta için bir sıkışıklığa sebebiyet, e, verecek olabilir ama yani burada sizin için bir umut var. Bakış açınızı değiştirin. Seçenekleriniz var. Daha fazla, e, nasıl diyeyim, Bir şeylerin hayallerini kuruyorsunuz, bunu söyleyebilirim. Ve, e, bir şeyler olsun istiyorsunuz. Yani ama bu sadece duygusal anlamda, hayal anlamında. Bunu gerçekliğe dökmek için birazcık yani, e, hayatın akışına kalmanız, hayata güvenmeniz gereken. Hayat size doğru zamanda zaten bunları verecektir. Karamsarlığa kapılmayın, üzüntüye kendinizi teslim etmeyin. Böyle çevreniz tarafından da dışlanmış hissedebileceğiniz enerjiler var burada ama yani burada dediğim gibi, e, nasıl diyelim? Yani parasal anlamda sıkıştığınız durum her neyse bu sizin için bir umut ışığının hala var olduğunu gösterir. Yani bunun farkına varmanız gerekiyor. Evet, kafanız karışık, belki ne yöne gideceğinizi bilmiyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, ne söyleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Hayatınızla alakalı belki planlar sağlayamayacak olabileceğiniz bir hafta ama siz tam bir olgun karar alabilecek bir enerjidesiniz. Bunun da farkına varmanız gerekiyor. Ve belki de bu parasal sıkıntılar her neyse babanızdan, abinizden, dayınızdan, amcanızdan, yani böyle büyüklerinizden bir yardım da kabul etmeniz gereken bir hafta. Yani böyle kısmetinizin de artabileceği bir hafta ama umut ışığını görmeniz gerekiyor. Pozitif hayatınıza çekmeniz gereken bir hafta yaşayacak olabilirsiniz sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Bunun mesajını çok net alıyorum. Evet, aşk kartlarından bu hafta size aşk mesajı alalım. yirmi beş otuz bir Ocak haftasına sizlere aşk mesajı alalım. Evet. Aranızda büyük çekim var. Şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasası. Ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim hissedilir diyor. Aşkınızda da aranızda büyük bir çekim var ve bu çekimi çok fazla hissedebileceğiniz enerjilere sahip olabilirsiniz bu hafta sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Evet, meleklerden mesaj isteyelim. yirmi beş otuz bir Ocak haftasında sevgili balıklar ve yükselen balıklara gelebilecek tavsiye, mesaj nedir? Bunlara bakalım. Su sekizlisi. İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Yani burada da bir şeyler dengelenecek, bir şeyler olmuyor diye belki başka yolları deneyeceksiniz. Belki sizin, e, planlarınız farklı yöndeydi ama hayat bunları size vermedi. Bu yüzden bunlardan vazgeçip yeni bir yöne doğru gidecek olabilirsiniz ve ilerleyeceksiniz ve bu yolda da, e, başarılı olabileceğiniz bir haftaya imza atabileceğinizi söyleyebilirim. Ve daha anlamlı bir şey aramaya başlayacaksınız aslında kendiniz, ruhunuz ve hayatınız için diyor size sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Evet, bir de bu hafta için sizlere tavsiye alalım.
İçsel rehberliğime güvenerek en doğru bilgiyi size vermeye niyet ediyorum. Size tavsiye alalım. Şöyle bakalım. Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Bakın burada da akışta şifalanarak diyor. Akışta kalın, güvenin, hayata güvenin. Tamam, planlar yapın ama bu planlar uymadığı zaman da kendinize kızmayın, küsmeyin. Daha güzel fırsatların sizin için, hayatın size sunabileceği enerjileri hayatınıza saygıyla ve sevgiyle kabul edebilirsiniz sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Evet, umarım keyifli bir hafta geçirirsiniz. Çok mutlu, enerjik bir hafta geçirirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.